Başla.
Çil horoz ile Beyoğlu. Bir varmış bir yokmuş. Bir horoz varmış. Her gün haksızlık yapıyorlarmış. Ama çok hayvan varmış bile. Ve Beyoğlu her gün hayvanları kırıyormuş. Sonra horoz demiş çünkü ben bir yere gitmek istiyorum. Sonradan Beyoğlu demiş ki nereye yani? Sonra demiş ki sadece böyle yürümek istiyorum sokaklardan. Sonra tamam demiş. Sonra sokaklardan yürümüş horoz. Sonra bir insan varmış, onu da almış eve götürmüş. Sonradan Beyoğlu demiş ki nerede benim horozum? Sonradan az kaldı kendisini zehirleyecekti. Sonra çok bağırıyor, çok bağırıyor Beyoğlu. Sonra hindi bulmuş. İnsan horozu kaçıran polise götürmüş. Sonradan polis onu hapse atmış. Sonradan horozla Beyoğlu rahatlamışlar. Sonra eve dönmüşler. Demiş ki Beyoğlu horoza bir daha böyle yapmayacaksın. Yani kendi kendine kendi kendine sokaklara yürümeyeceksin. Artık ben de seninle ne olacağım. Sonra ikinci gün oldu. Sonra ikinci gün oldu. Beyoğlu uyanmış ve horozu da uyanmış. Kahvaltı yapmış. Sonradan Beyoğlu görmüş yumurta yapmış horoz. Sonra almış, almış mutfağa koymuş. Sonra yere böyle gezmişler. Sonradan sokaklardan biri çok eski sokak ve çok korkutlar diye böyle çok korkunç bir sokakmış. Hikaye bitti. Bay bay.